Merhaba değerli arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar merak edilen konulardan biri yine tesbih çekerken ipinizin uzaması zamanla mesela. Bakın şöyle geniş bir hal alıyor. Çok uzuyor bazen insanların elinde. Çünkü naylon ipler oldukları için zamanla esniyorlar ve uzuyorlar arkadaşlar. Bakın böyle çekimi bazılarına göre rahat olabilir ama bazı insanlar bundan çok sıkılıyorlar, çok uzun buluyorlar, çekemiyorlar. Özellikle tek çekenler bundan çok rahatsız oluyor. Şimdi bunu ipimizin değiştirmeden ya da ipimiz sağlamsa hiç ipi değiştirme ihtiyacı duymadan bunu nasıl değiştireceğiz? Ona bakacağız arkadaşlar. Yöntemlerden biri var. Ben onu kullanıyorum. Yani en çok kullanılan yöntem bu aslında. Mesela sağda solda görmüşsünüzdür. Belki şöyle tarif etmeye çalışayım. Şuraya düğümler atarak, şurada ipi bırakarak yapmak isteyenler var. Fakat orada hoş durmuyor. Ben size daha orijinal, yani şu görüntüyü alacak şekilde bağlayacağım. Mesela bu çekim çok uzun. Ben kendi çekimime getireyim bakayım bunu. Evet, bu çekim benim için ideal, yeter. Bakın şu kadar boy verdi. Ben yine de diğerlerine göre yine de biraz geniş çekiyorum. Çünkü çift çekiyorum genelde. Evet, ideal benim için. Şimdi düğümü buraya getireceğim arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle yaklaştırayım biraz. Düğümü şimdi buraya getireceğim. O yüzden ufak bir operasyon yapacağım. Bu işin kolay yöntemi şu arkadaşlar. Bir parça ipe ihtiyacınız var. Bir makasa ihtiyacınız var. Bir de düğüm gizlemeyi açmak için bir pense. Tabii ucu ayarlanmış bir pense bu. Küçük pense arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Öncelikle şuraya bir düğümümüzü atalım ölçümüzün olduğu yere. Normal klasik düğüm atıyorum arkadaşlar. Bir tane atayım. Düğüm kapamanın önüne atıyorum. Bu düğümü attıktan sonra da sağa sola oynayabiliriz arkadaşlar. Bir boy daha atayım çünkü bu kalın muhtemelen. Bu pratik yöntem olarak yapıyoruz bunu arkadaşlar. Görünüyor değil mi detaylar? Şöyle göstereyim. Evet. Biraz aydınlatmak istiyordum ama. Evet, biraz aydınlatayım. Şöyle iyi. Şimdi buraya ben aldığım ölçünün dibine kadar getireceğim o düğümümü. Evet, geldi. Şimdi artık düğüm gizlememle bu deliği hesaplayacağım arkadaşlar. Bu delikten çıkmayacak şekilde düğüm olması gerekiyor. Düğüm kapamanın deliğinden çıkmaması gerekiyor. Bakıyorum delik biraz büyük, böyle 5 milim değil de şöyle 4 milim kadar mı, 3 milim kadar mı? Şuna bir düğüm daha atıyorum. Düğümümü büyütüyorum ki o delikten çıkmasın. Şöyle bir tane daha atabilirim.
Tamam, bu yeterli olacaktır. Bunu ben şimdi keseceğim ve yakıp üstüne kaynatacağım arkadaşlar. Bunu kendiniz evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Bazıları dediğim gibi bu düğümü üstünde bırakıyorlar. Hatta şu üst tarafa da, şu boşluklara da düğüm atıyorlar ki bu boşluğu alabilmek için hareket etmesin diye. Ama ben şimdi imkanı olanlar da yapsın bunu. Düğüm gizlemeyi açacağım. Bakın açma yöntemini de göstereyim. Şöyle gırtlağını sıkıyoruz arkadaşlar. Hafif o açıldı biraz. Çok sıkmayın çünkü düğüm gizlemenizi yamultabilirsiniz. Şimdi içine takıyorum. Terse iter şeklinde, böyle ileri terse iter şeklinde dışa doğru iterek, bak tam ortaya alıyorum. İterek açtım biraz. Fark ettiniz mi? Bakın nasıl. Bu şekilde açtım. Düğüm gizlememiz kendiliğinden çıktı. Şimdi bununla fazla oynamadan çekimimizi son bir kere daha kontrol ederek, evet iyi. Ama iyi olmasa bile mesela bakın ben bakın daha da sıkılaştırdım. Yapabilirsiniz bunu. Biraz daha itebilirsiniz. Yani geleceği son noktayı ayarlayın. Çekim lezzetinize göre böyle iyi aslında. Ben biraz daha gevşek seviyorum. Evet, çok güzel. Ben çektiğimde tesbih ses getirmezse hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Böyle şıkır şıkır gelmesi gerekiyor. Çünkü ben çift çekiyorum. Tek çekenlere göre çok büyük benim çekim ayarım. Şimdi arkadaşlar bu kalan payı kesiyorum. Kalan payı da düğümü kestikten sonra kalan payı da bunun üstüne aktaracağım. Yani sıvayacağım arkadaşlar. Şöyle yaktıktan sonra sıvıyorum. Bu kesinlikle bırakmak gibi bir durum söz konusu değil. Çıkmak gibi bir durum söz konusu değil. Mümkün değil arkadaşlar. Ondan sonra tekrar düğüm gizlememi alıp üstüne kapatacağım. Evet. Düğüm gizlememi düzgün bir şekilde kapattım. Ve şimdi kontrol edeceğim düğüm gizlememden çıkıyor mu? Onu göze alarak, dikkate alarak yapmıştık arkadaşlar. Düğüm gizlememizi bırakmasın, düğümün içinde kalsın diye biraz büyük attık. Birkaç tane düğüm attık çıkmasın diye ve başarılı oldu. Evet, tesbihim artık istediğim bir boyutta, istediğim çekim oranında arkadaşlar. Evet, şıkır şıkır uzamıştı çünkü o tesbih orada kala kala uzamıştı, askıda duruyordu. Ara ara alıp çekiyordum. Evet, tam istediğimiz gibi oldu arkadaşlar. Siz de bunu yapabilirsiniz. Ve arkadaşlar buradan söylemek istiyorum. Merak ettiğiniz konular varsa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Ben yorumları okuduktan sonra yayınlıyorum arkadaşlar. Kontrollü yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar Sormak istediğiniz, merak ettiğiniz tesbihle ilgili her şeyi sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışacağım. Videolarını çekebildiklerimin videolarını çekeceğim. Umarım size faydalı olmuş olur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, kolay gelsin.